Arkadaşlar, yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bundan önceki videomda sizlerle kakadu dişisinin erkeğini seçtiği videoyu paylaşmıştım. O gün dişi yumurtayı dizdi, erkek de dölledi. Ancak daha sonra kakadulardan yavru almak için bu akvaryumun uygun olmadığını fark ettim. Sebebini soracak olursanız akvaryumdaki balıkların yumurtaları yemek için sıraya girmeleri ve de kakadulara çok baskı yapmaları. Bu durumlarda erkek kakadu genelde yuvanın dışında bekliyor. Ancak dişi kadar agresif olmuyorlar. Gelenleri çok fazla kovalamıyor. Bütün yük dişiye kalıyor. Doğal olarak da 3. gün sonunda yumurta diye bir şey kalmadı maalesef. Belirli bir zaman sonra dişinin çok yorulduğunu da fark ettim. Ve kakaduları kimsenin rahatsız edemeyeceği ayrı bir akvaryuma almaya karar verdim. Hatta erkeği bile ayırmayı kafaya koydum. Onlar için 100 litrelik içinde başka balık olmayan bir akvaryum aldım. Çiftimizi o akvaryuma koydum. Kısa bir süre sonra tekrar yumurtladı dişi. Dişi yumurtladığında erkeği 10 saat kadar ayırmadım. İyice döllenme gerçekleşsin diye. Önceden duyduğum ancak hiç karşılaşmadığım bir olayla karşılaştım. Şimdi bir yandan videoyu izleyelim. Bir yandan da anlatmaya devam edeyim ben. Dişi yumurtaları dizdi. Ancak erkeği çok kısa bir süre sonra bırakın yuvaya yaklaştırmamayı akvaryumdan atmak ister gibiydi. Gördüğünüz gibi çok sağlam saldırıyor dişi. Birazdan daha da alevlenecek bu kavga. Kovalamalar falan başlayacak. Biraz beklemek istedim belki sakinleşir diye ama daha da sinirlendi ve erkeğe inanılmaz, inanılmaz darbeler vurmaya başladı. Erkeğin pulları da zarar görmeye başlayınca artık ayırmak zorunda kaldım. Ancak döllenme gerçekleşmemiş. O nedenle yumurtalar çıkmadı. Korktuğum başıma geldi ancak erkeği kaybetmek istemedim. Korktum yani bir şey olacağından. Erkeği kendine getirmek de bir hayli zor oldu. Normal ana tankıma almıştım onu. Ayrı bir beslenme uyguladım onun için. Bir dahaki sefere diğer baskın erkeğe koydum. Hani bundan bir önceki videomda paylaşmıştım ya. O baskın erkeğe koydum akvaryuma. Herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Zaten onlar önceden çiftti. Sadece orada o erkeği seçmişti. Tekrar yumurta dizdi onlar. Ve çok şükür yumurtalar da çatladı ve yavrulara kavuştuk. Şu an anneleriyle birlikte geziyorlar. O videoyu da en kısa zamanda sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ben o erkeği de 2-3 gün beklettim akvaryumda. Hani dişiyle herhangi bir kavgaya girişmedi. Ondan sonra ne olur ne olmaz diye korktum. Ondan sonra o erkeği de ayırdım. Şu an dişi ve yavrular akvaryumda yalnız, yani başka hiçbir balık yok. Ve çok da sakin ve huzurlular. Yavru ve annelerini de en kısa sürede sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet, videoda seyrediyoruz hala. Kavga devam ediyor. Ben yakından inceledim. Artık erkek gerçekten çok zarar görmeye başladı. Pullarında falan dökülmeler olunca da artık dayanamadım. Ve kaldırdım arkadaşlar.
Gerçekten dişi çok hırçınlaşabiliyor yumurtaları korumak için ve kimseyle de paylaşmak istemiyor. Arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.